Yeni çıkan yasa ile kendisine bağlanan ilçe, belde ve köylerde gerekli asfalt ve yol çalışmalarını sürdüren Mersin Büyükşehir Belediyesi, yaz mevsiminden bu yana başta Tarsus, Toroslar, Yenişehir, Mezitli, Akdeniz ve Silifke olmak üzere birçok ilçeye bağlı belde ve köylerin asfaltlama çalışmalarına hızla devam ediyor. altı adet asfaltlama ekibinden dördünü belde ve köy yollarının asfaltlama işleminde kullanan Mersin Büyükşehir Belediyesi, kalan iki ekibini de şehir merkezinde bulunan önemli cadde ve bulvarların eksik kalan kısımlarının tamamlanmasında kullanırken, kent genelinde günde beş bin ton asfalt dökerek asfalt seferberliğini sürdürüyor. Yağışlar başlamadan asfaltlama çalışmalarını büyük ölçüde tamamlamayı hedefleyen Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin asfalt kullanımında kendi rekorunu kırdığı ifade edilirken, amaçlarının Mersin'e modern bir kent görünümü kazandırmak yanı sıra vatandaşlara kolay ve güvenli ulaşım imkanı sağlamak olduğu kaydedildi.